Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm detayları, kareleri, en yeni videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizideki partneri Kerem Bürsin ile aşk yaşayan güzel oyuncu gerek iş yaşamı gerek özel yaşantısıyla sürekli gündemde. Türkiye'nin en popüler ünlü çiftlerinden Bürsin ve Erçel ikilisi en son birlikte Amerika'ya gidecekleri haberleriyle gündeme gelmişlerdi arkadaşlar. Çift yirmi beş Kasım'da Amerika'ya uçacak. Orada üç ay kalmayı planlayan çift hala kendilerine kiralık bir ev arıyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti Amerika'da geçirecekleri üç ay boyunca hem dinlenecek hem de kendilerini geliştirmek üzere eğitimler alacaklardı arkadaşlar. Öte yandan Hande Erçel dört yıldır çalıştığı ünlü bir hazır giyim markası ile yeniden anlaşma sağladı. Oyuncunun yine reklam anlaşmasında aldığı ücret gündem oldu arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.